Sizlere YouTube'a nasıl video gönderilir onu anlatacağım. İlk önce Mobizen'den istediğiniz bir Mobizen yüklemeniz lazım. Ben zaten yüklemiştim. Açılsın. Tabii bunları yapmadan önce ilk önce bir YouTube kanalı oluşturmanız lazım. Bunun için de Gmail hesabınız olmalı. Hemen Mobizen aç. Açı. Şimdi açmayacağım. Buradan istediği geliyor. Burada yüklüyorsunuz. İstediğiniz bir videoyu seçiyorsunuz. Ondan sonra YouTube'a giriyorsunuz. Buradan buraya tıklayıp kanalınız yazıyor. Buraya giriyorsunuz. Buradan Buradan video koymanız lazım. Şöyle buradan